Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta Storm yani Wither'ı komutla ya da Wither Storm'u nasıl yaratacağınızı göstereceğim. İlk başta böyle bir harita seçtim. Arkadaşlar şimdi elinize şurada komut bloğunu alıyorsunuz. Komut bloğunu koyunca bunu yaratıcılık modunda yapmanız gerekiyor. Yoksa işe yaramıyor arkadaşlar. Şimdi burada blok türünü uyarı da olabilir, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra buradan koşullu koşulsuzu seçiyorsunuz. Önceki ürünü kaldırın. Önceki ürün olmasın. Her zaman etkin diyorsunuz. Sonra buraya komut girdisine şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Slash Summon Wither Storm yazıyoruz. Sonra arkadaşlar izleyin. Gördünüz mü? İşte böyle <coughs> Storm adlı bir şey oluşuyor. Şimdi <coughs> pardon. Arkadaşlar bunu zincir yaparsak ne olacak diye söyleyeyim size. Diye anlatayım yani. Şunu da zincir yapalım. Dur. Şuraya koyacağım. Şunu da zincir yapalım. Şimdi arkadaşlar ben ortadakine tıklıyorum. Her zaman etkin. Her zaman etkin diyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine aynısını bir tanesini yazınca üçü birden çalışacak. Bu ne? Her zaman etkin. Bu her zaman etkin. He, önceki ürünü hepsinde götürmemiz gerekiyor. Yoksa olmuyor. Onu unutmuşum. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Summon Wither Storm. Neden olmadı? Arkadaşlar bir sıkıntı var. Ondan şöyle hepsini şuna redstone ya dur yanlış. Şuna redstone gerekiyor diyeceğim. Şöyle yapacağım. Şuradan neredeydi o? Şuraya taşıyayım. Şalter bu. Şalter. Şuradaydı. Yok. Hatırladım. Şuradaydı. Bir şalter alalım. Yok. Burada olmuyor. Şöyle üstüne koyalım. Koyulmuyor ki. Tamam.
Arkadaşlar olmuyor ama şöyle bir şey göstereyim size. Yani şunu zincirde belki olmuyordur ama zinciri denemeyin. Yinele dediğimizde aman aman, dur dur. Çok fazla oldu. Çok fazla, çok fazla, acayip fazla. Kırılsana oğlum. Arkadaşlar, benim buradan gitmem gerekiyor. Oyun çok kasıyor. Belki de yani sesini falan kısarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu haritadan çıkmam gerekebilir. Arkadaşlar, bu da sadece böyle stormları komuttan nasıl alacağınızı gösteren bir videoydu. Ondan evet arkadaşlar, bir videoda buraya kadardı. Biraz kısa olmuş olabilir. Bir de size gerçek Wither Storm'u nasıl yapacağınızı göstermek için şöyle bir uygulama var. Addons yazıyor. Onu yazıp modları arayabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize kalpler gönderiyorum. Bay bay.